Evet arkadaşlar, bir önceki derste kayan yazının nasıl yapıldığını göstermiştim. Şimdi biraz görsellik katalım diyorum arkadaşlar. Örnek olarak bir avatar yapalım. Avatarın boyutu 150'ye 150 olsun. Evet. Kayan yazı şeklinde yapacağız tabii ki. Arka planı ben siyah yapmak istiyorum. Buradan da siyah yapabiliriz ya da direkt boyayla da siyah yapabiliriz tabii ki. Direkt siyahtan daha çok arkadaşlar. Hazır stillerden hemen kullanalım arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, şunu yapalım. Ya da durun bir dakika. Şöyle yapalım, evet. Bunu düz siyah yapalım. Evet, düz siyah yaptık arkadaşlar. Bakın bunu buradan kilitlediğimizde bu katmanımızı oynatamayız. Çalışma açısından kolay olacak. Evet, hemen bir yazı yazıyoruz. Yazımız tabii ki buradan beyaz yapıyoruz. Renkli. Şöyle bir düşünce geçiyor içimden. Evet. Renk dediğimiz arkadaşlar bakın buradan aşağı doğru gelecek. Bakın aşağı doğru kaybolurken, yani buradan kaybolurken görünmez olarak, yani hafif hafif silinerek kaybolacak. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Temel mantığını göstermiştim zaten size. Evet. Bakın buradan bir katman çoğalttım. Bunu CTRL Shift ile hemen yukarı kaldırıyorum. Kaldırdım. Buna geliyorum arkadaşlar bu sefer. Bakın arkadaşlar. Bunda opacity değeri %100'dü. Bunda opacity değerini arkadaşlar ne yapıyoruz? %0 yapıyoruz. Tabii ki 0 yapmadan önce bunu aşağı çekmemiz lazım. Hemen aşağımızı aşağı çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Bakın bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi opacity 0 yapacağız o değeri. Aşağı çektik. Bunu da 0 yaptık. Evet. Aynı şekilde bunların süresini 0,1 saniye yapıyorum. Ve arasındakini buradan tıklayarak auto frame ekliyorum. Bakalım. İstediğim şey oldu mu? Evet arkadaşlar, bakın o silinerek gitti. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde oldu. Tabii ki bu şekilde arkadaşlar çok farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Reklam alanları da yapabilirsiniz. Örnek olarak neydi arkadaşlar? Bunu biz tıkla yapalım arkadaşlar. Çoğaltalım arkadaşlar. 30 frame olsun. Tıkla yaptık. Evet. Bakın arkadaşlar, bu birinci kısımdı. Bu layer penceremi şuraya alıyorum. Evet. Bu birinci kısımda hemen bir tane daha yazı yazıyorum. Bakın son frame'e geldim. Yine bir yazımı yazıyorum arkadaşlar. Kazan diyorum arkadaşlar. Burada maksat nasıl yapıldığını görmek tabii ki. Aynı şekilde arkadaşlar. Bunu ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar, bunların hepsini gösterildi gördüğünüz gibi. Bunları tek tek seçmek olmaz tabii ki. Şöyle yaparsak arkadaşlar, kapatırsak bakın kalkıyor. O zaman şuraya kadar hepsini seçiyoruz. Buradan kaldırıyoruz. Evet. Geldik buraya, tıkla yapmıştık, kazan yapmıştık. Buradan bir katman oluşturuyorum, pencere. Evet, şuna geliyorum arkadaşlar. Bunu yukarı doğru çıkardım. Bunu da aşağı doğru. O zaman aşağıda yine aynısını yapmayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Şunları bir şöyle, şunları bir gösterelim. Evet. O zaman arkadaşlar şunları bir kaldıralım. Evet, şöyle bir şunları kaldıralım. Kaldırdık. Evet, bu sefer arkadaşlar yandan gitsin istiyoruz. Tabii ki o zaman ne yapıyoruz? Bunu buraya getirdik. Bir katman oluşturduk. Bunu bu tarafa doğru çektim ben. Bunu da bu tarafa doğru çekiyorum. Tabii ki ne yapıyoruz? Buradan da opacity değerini 0 yapıyoruz. Evet. Yavaş yavaş arkadaşlar diğer derslerde daha çok güzel şeyler yapacağız. Evet, bunun hemen frame'ini çoğaltıyoruz arkadaşlar. OK dedim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Evet, tıkla yapmıştık. Bakın arkadaşlar, buradan da kazan. Evet, gördüğünüz gibi işlem oldukça basit.
Gördüğünüz gibi ne yaptık arkadaşlar? Bir tane frame oluşturduk. Kazan yazdık. Sonra aynısından bir tane daha kopyaladık. İlk yaptığımızı yukarı doğru taşıdık. Alandan dışarı çıkardık. Sonra ikincisine tıklayıp onu da aşağı doğru çektik ve onun opacity değerini 0 yaptık ve arkadaşlar bakın bu şekilde oldu. Arasına da çerçeveler ekledik, yani frame ekledik. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Oldukça kolay, zorlanacak bir tarafı yok tabii ki. Diğer dersler arkadaşlar hem bu şekilde yapacağız, hem efektler katacağız, hem farklı bir şekilde gidiş geliş olacak arkadaşlar. Onları da anlatacağız arkadaşlar inşallah. Gelecek anlatımda görüşmek üzere.